Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Arkadaşlar selamlar. Beatrix aldık.
Hepsini ez ve geç.
A D C koridoruna gidiyoruz. Bu arada hepinize öncelikle teşekkür ediyorum.
Minyonlar doldu.
üç yüz abone olmuşuz.
Bir madalyonun iki yüzü.
Bu video benim abonelerime özel. Abone olmayanlar izlemesin.
Gelmeden önce yer çekimi azaltma bozucu yapsaydım keşke.
<laughs> Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Buraya alışması biraz zor olacak.
Sıralı maçtayız arkadaşlar. Benim meşhur tankımla girdik. O fiske aldık. Nice. Şu koridora gidelim.
Rekabet olmamasından gına geldi artık.
Minyon kaybetmeyelim de. Şu ayakkabıyla da bir başlayalım. Umarım güzel bir video olur. Bakalım elimizden geleni yapacağız bu maç. Sizin için. <laughs> Her şey sizin için. Geri bas. Sen minyon mu bekliyorsun burada? İlham basacaktır.
Öfkemi hisset.
Okey. Görüşürüz Mia. Ah! Aa, çıkayım buradan.
Sen en iyisi yarın gel, deneme tahtası olarak işe başla.
Çık çık çık. Abi İlham ne kadar lanet bir şey ya. <laughs> Hoş geldin Franco.
Burası sokak partisi miymiş? Şey, <laughs> ben atış poligonu sanıyordum.
Ama onun fiskesi yok lan, yetişemiyorum. Ayakkabım bitmedi.
Bunu mekanosolmalasan var ya.
Ayakkabıyı tamamladık. Şu minyonları almadan hayatta gitmem. Çıktım. Çıktım çıktım çıktım. Beyzedim. Evet, hızlı başlamadık mı?
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben dört yedi çocuk annesiyim.
<laughs> O değil de Mia kaçıyor da Mia'yı güzel avladık.
Ve biri çoğunda elimde.
Şimdi sizin için bu maç Mia'yı ağlatacağız. Mia'ya bronz aldıracağız inşallah. Bakalım amacımız bu yönde. <laughs> Bugünkü amacımız bu. Franco bu arada şu çalıda gittiğini düşünmüyorum. O yüzden Tigreal gelene kadar şöyle kalalım. Oo reis. Harley reis.
İleri teknolojiyle tanışmaya hazır olun.
Sana bu oyun bir parlak çıkarım ben.
Geri çekil. Tamam.
Franco nerede? O var ya şu duvarın dibinde ha, bir şey değil mi?
Takım arkadaşın katledildi.
Sıraya girin hedefler.
Şu Aa, Franco aşağıda gençler. Senin ilhamın dönmüş müdür Mia? Geri bas. Geri bas. Oğlum Harley Marley gelir lan şimdi.
Dört küçük arkadaşıma kim selam vermek ister?
Güzel. Kaçırdı. İtiyoruz buraları. Harley'i hala görmüyorum Kaplumbağa T F'sinde. O yüzden aha, tamam. Şu itemi tamamlayalım madem çıkmışız.
Daha parti başlamadan silah değiştirme sistemi nasıl bozuk onları
Geri bas. Geri bas. Döneceğim mi geri?
Kaplumbağada toplanın.
Dönmedi. Demek ki ilhamı yok. Yoksa bu Mia'cıları biliyorsunuz. <laughs> O minyonu da kaçırsın.
Kolay, asla kolay.
Nice. Buna var ya bayağı bir minyon kaçırttırdık ha. Amacımızda güzel ilerliyoruz.
Kaplumbağayı katletti.
<laughs> İtelim buraları hemen. Beyzim. İlham var değil mi?
Öfkemi hisset.
Yoksa bu özgüven saçma kankam. Sana şöyle bez bez atacağım.
Bu konuda asla yalan söylemem.
Delir biraz, kudur.
Mermim kafana çok yakıştı.
<laughs> Şu altını alalım.
Tamam.
Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi.
Nice. Ne kadar öndeyiz? iki buçuk K farm atmışız. Mia
Uçur onları baba.
geriye dönecek. Yes, hadi ölmeyeyim be. Nice. Harika oyun. Çıldırın la. <laughs>
Kolay. Fazla kolay.
Ben buradan hemen base'ledim. Korkuyorum. Aman var ya, güzel denedin ha. Vallahi çok güzel denedin. Burada da base atmayalım. Şöyle çıkalım, şurada atalım. Hatta var mısınız bir çılgınlık yapmaya? Bence varsınız. <laughs> Bence benim takipçilerim de benim kadar çılgındır diyerekten.
Parlayan yıldız Beatrix harekete hazır.
<laughs> Dur bakalım. Tigreal gözükme kankam. Geri çekil. Onu bir kafana yedin. Şöyle döndüm.
Hmm, güç ayarlarını birazcık değiştirsek nasıl olur?
Şöyle diğer ultiyi de kafana <laughs> oturttum. Ya Tigreal gitseydim be, biz burada savaşacaktık. Oo, fiskeli Franco seni. Franco bize uyuz olmuş. <laughs> Tuttun da kankam, kimse, kimse yok ki. Uy, Lilian ultisi mi yokmuş? <laughs> Tank savaşları. İtmeyin minyonumu. Odette itme minyonumu güzel kankam. Odette'im. Çık kankam, sağ olasın. <clears throat> Bir şey söyleyeyim mi? Oyun her an yine dönebilir. Sakın zannetmeyin ki biz güzel başladık falan filan. Ellerindeki çarlar late game kahramanları. Özellikle o Mia bizi harcar. Bence bizim Alfa tek başına alabilir kaplumbağayı. Gitmeme gerek yok. Şuradan altın almak istiyorum. Şimdi devamına hemen bir can çalma çıkıyoruz. Harley geliyor. Harley geliyor. Çık kızım, çık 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 çık. Hatta dur. Ulan Franco, senden alınacak intikamım var, haberin olsun.
Fena bir fikir geldi.
Yani bizde kaldı, nice. Franco buraya geldi en son. Kesin bunun yanındadır. <laughs> Aman şarjımız az.
Silah kostümü herhalde alıyorlar da Beatrix
Oo maşallah reisler, hepiniz buradasınız. Ne o şenlik. Oy, nesin sen be? Şöyle sana da buradan gelirim. <laughs> Öldün mü? Lilia git. Franco bırak. <laughs> Ulan ya manyak atıyordum ya. O can çalmam bitmiş olsaydı Hasım pençeleri. Orada var ya manyağımız vardı. Ama yine de iyi ilerledim. <laughs> Bir tane çocuk vardı ya, öyle diyordu. Şey olmuştu bir ara. Ama yine de iyi ilerledik bence.
Kostümümün sadece biraz şarj olmaya ihtiyacı var.
<laughs> Gidelim hemen. Şimdi karşı Lilia dört K farm yapmış.
Koş koş koş, Beatrix misin be? Sen nesin, bu güzellik ne be? <laughs> Mia git buradan.
Elektronları
Geri bas. Fiskem olsaydı üstüne atmıştım o fiskeyi de. <clears throat> Şş, kanka sen buradan gitmen lazımdı Mia. <laughs>
Rekabet olmamasından gına geldi artık.
Can çalma bitti şimdi. Harley en son şurada orman falan alıyordu. Nice. Bir korkunç silah buraya patlatırız. Harika oyun Mia, harika oyun.
Parlayan yıldız Beatrix harekete hazır.
<laughs> Gel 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 gel. Dur Alfa alsın şeyi. Kaplumbağayı. Harley buraya gelebilir. Oo. Oo, öldüm. Üstüme fiske atar dedim de Franco hayret atmadı. Hayret. Geri bas. Geri bas. <laughs>
Bir düşmanı katletti.
Nice be.
Sıraya girin hedef.
<laughs> Beatrix misin be? Hadi. <laughs>
Takım arkadaşın
Kaşınıyorum şu an. Uy. Nice. <laughs> Harika oyun gençler.
Asla yalan söylemem. Mermim kafana çok yakıştı.
Base base atalım size. Bak şimdi siz diyeceksiniz ki sakın bana gelip yorumlarda yazmayın. Yok bu maç kolay olmuş. Yok şöyle. Biz bu maçı bıraksaydık bu piklerle kafamızı öyle bir ezerlerdi ki o Harley gelir gelir beni düşürürdü. Çünkü bundan önceki el tam olarak aynısını yaşadım. Gerçekten. Kule altına Harley girdi. Hiçbir şey yapamıyorum bu arada, bilirsiniz yani ne yapabilirsiniz ki? Saber ya da Harley geldiği zaman kule altında.
Burası şafak vadisi miymiş?
<clears throat> O yüzden bu oyunun bu hale gelmesi tamamen bize bağlı. Bizim elimize kolumuza sağlık. Şu emojinin güzelliğine bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Dolanıyorum haritada.
Aklıma fena bir fikir geldi.
Birini görürsem avlamak için. <clears throat> Şöyle bir gidelim bakalım.
Yaşlı Tommy buna bayılırdı.
Ultisini alalım. <gasps> Uy, Alfa çok iyisin be.
Rekabet olmamasından gına geldi artık.
Adamsın Alfa. Alfa sıfır sıfır üç oynuyormuş. Bir şey diyeyim mi? Bizim takımda bütün killleri biz topladık. Ben düşersem oyun her an dönebilir.
Senden daha yükseğe uçup galaksinin ötesini göreceğim Pablo.
Bizim çok başımıza geldi. Vallahi korkuyorum. otuza otuz K yirmi beş K farm karşısı gold olarak. Öyle aman aman wow'luk bir fark da yok açıkçası. Şimdi o yüzden buraya bir doğa rüzgarı yapıştırıyoruz. Her ihtimale karşı.
Şuna bir geçelim. Ana onu mu çektim? Beni gördü mü acaba? Beni görmedi bence.
Babam artık başka bana silah değiştirme sistemi. Ateş!
Ne haber Franco? <laughs>
Sen en iyisi yarın denemeden bakalım.
Lan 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 lan.
Elim kaydı.
Ulan Harley, ulan Harley var ya, sen dua et ki benim sana karşı hiçbir savunmam yok. otuz ikiye çok önde değiliz. Vallahi bak iki buçuk K altın bir şey değil yani, kapat her, her an kapatırlar. Bir T F'ye bakar. Aslında doğa rüzgarı bir bakayım tekrar.
Kostümümün sadece biraz tarz olmaya ihtiyacı vardı.
Doğa rüzgarını Mia için çıkıyoruz da. Sanki önceliği şu parlak zırha versek mi daha mı iyi? Uy. Ulan Alfa ultin olsaydı, Alfa diyorum. Cici.
Düşman katledildi.
Aha. Hemen far-, farkına, altın farkına bakıyoruz. bir altı yüze düştü. <clears throat> Satışlar başlar gençler. <laughs>
Ben bir dahiyim.
Ben gülüyorum da tilt olurum.
Mütevazı olmaya hiç lüzum yok.
Bak var ya, çok sinir olurum bu maçı böyle kaybedersem, geri düşersem. Hala yaklaş bakalım. Yaklaşsana kanka. Buradan bir geçsene Harley. Lütfen.
Bilmiyorsanız söyleyeyim. Ben dört deli çocuk annesiyim ve biri şu anda elimde.
Nerede?
Geri çekil.
Oha.
Altında öndeyiz.
Neredesin lan? Nereye kaçtın? <laughs> Ya Mia çok tatlısın ya.
Silah fobisi mi? Bunlar
Oo, doğa rüzgarı.
Bir düşmanı katlettin.
Şunu
Ateş!
şurayı tutacağım.
Bunu tam olsam var ya.
Bak bu oyun gidiyor gibi bir vibe aldım. Bir şey diyeyim mi? Vallahi çok kötü hisler hissediyorum. Çık, çık. Doğa rüzgarını tamamlıyorum hemen.
Takımın bir
Ulan Franco kaşınma lan. Al lan sana. At lan ultini de Lilia atmadı.
Bu konuda asla yalan söyleme. Mermim kafana çok yakıştı.
Ulti kullanıma hazır.
Burayı tuttuk.
Uçur onları Melon.
Şu minyonlara da ultiyi attık.
Senden daha yükseğe uçup galaksinin ötesini göreceğim baba.
<clears throat> Bizim takım hiç dayanamıyor ya. Bütün killer bizde toplan. Gel lan buraya mı ya? Gel gel gel. Ee, basarsın öyle ultini. <laughs> Harley'e dikkat.
Burası Şafak Vadisi miymiş? Şey,
Uy, yersin öyle kafana Harley. <laughs> Muhteşem hasar.
Geldim. Geldim. Hadi. Kaçtım. Adamsın. Tigreal öldüm. Allah sana emoji. Allah Franco. <laughs> Ya bana ne var ya, nasıl uyuz oldular. Bak anlatamam. Ulan Cici niye beni desteklemedin? on sekiz dört gidiyoruz da. Maç sıkıntı. Bizim ormancı sıfır bir beş gidiyor. Bu nasıl ormancı? Biz bir de o kadar düşürdük hani.
Yaşlı Tommy buna bayılırdı.
Oyun başında. <clears throat> Hı? Ha? Kill al kanka biraz. Dakika on dört neredeyse, bizim ormancı daha yeni bir kill aldı. Siz düşünün. <laughs> Ben bak söylüyorum size, biz buraya emeklerimizle geldik. Ben var ya böyle oynamasaymışım bizi çok pis kafamızı ezerlermiş. Tigreal gel gel gel. Doğa rüzgarım var benim de, gel.
Gelmeden önce gerçekten
Senin varsa benim de var artık Mia.
buraya alışması biraz zor olacak.
Aha.
Uçur onları Melon.
Ee, yok ya. <laughs>
Sıraya girin hedefler.
Şurayı tamam. <clears throat> Franco ulti mi attı? Öyle gördüm değil mi? Franco ulti attı. Geldim geldim geldim. Oğlum oynadık lan buraya.
İleri teknolojiyle tanışmaya hazır olun.
Oy öldüm. Tigreal'ım be. Ulan be tankım. Keşke girseydin direkt. Fiskem gitti. Fiskem, hem fiskem gitti hem canımı aldılar. Allah'ım bu maçı kaybetmek istemiyorum. Lütfen. <laughs> Oyun uzuyor. Uzadı bile. Bir lord daha mı alacaklar şimdi? Size bir şey söyleyeyim mi? Maçı kaybedeceğiz gibi. <laughs> Ağlarım lan. Koş koş Alfa toplansana Lord'a. Mia Lord'u güzel eritiyor.
Artık ölümcül hatalara yer yok.
Bir dakika bir dakika yetişmeye çalışıyorum. Çarpı var mı? Var. Hadi Alfa, güveniyorum sana. Ulan Alfa buraya şöyle ultiledim de doğa mı bastı o hasar yemedi?
Fazla kolay.
Çaldı. Of. Sen bir öl.
Bir düşmanı katlettin.
Sen en iyisi yarın gel deneme tahtası
Fiskem yok, oynayamıyorum. Ah be, cana bak.
Geri çekil.
Çıktım geri, şu aşağı itelim. Of Allah'ım. Takım çok kötü ya.
Teknolojiyle tanışmaya hazır olun.
Ver şu red'i de bana. Cici ikiye beş mi gidiyor? Yemin ederim bak bunlar kill hani alamamışlar ya.
Sıraya girin hedefler.
Bu kadar çok fazla ölmemelerinin sebebi de biz kastırmadık karşı ama yapacak bir şey yok. Oyun uzadı artık, kasıldılar yani. Tigreal'ımız var be.
Selam vermek ister.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm, satış.
Bunu mekanla
Mia aşağıda ya. Mia kule itiyor ya. Hayır, bu oyun buralara gelmemeliydi. Hayır. <laughs> Çık çık. Gel gel gel. Aslında şu tanklarını bir düşürsek ne diyorsunuz? <clears throat> Alfa çıkar mısın?
Kolay, fazla kolay.
Çık oradan Alfa. Aa, şaka gibi adamlar bizi buraya tıktı. Görüyor musun? Ezdiğimiz adamlar bizi buraya tıktı.
Cahilim ve mütevazı olmaya hiç niyetim yok.
Of be.
Geri çekil.
Bilmiyorsanız deli çocuk
Ve kimse ölmedi. Okey. Ay Allah'ım. Tamam ya, aksilikler bizim başladıysa biz kaybederiz bu maçı. Ge- Geber lan.
aklıma fena bir fikir geldi.
Dön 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 dön.
Söylemem. Merminin
Vallahi bak. Ben dedim size. <laughs> Kötü şeyler hissediyorum diye söyledim. Geber lan. Kesin lan şunu. Lan tutsana Alfa. Ay ben senin gibi Alfa'nın da. Lan kes lan. İyi bari. Dur geliyor. Midi itmem lazım. Mid... Uf. Gel buraya. Gel. Gitti milyonlar gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Oradan geri çekil. Oradan çık. Oo, geri düştük.
istediğim nasıl almıyor?
Belliydi ya.
Lord'da toplanın. Lord'a saldır.
<clears throat> Franco ulti attı. Lan Odette toplansana.
Düşman seri katile bağladı.
Lan hadi lan oynarız ya. Uf, Franco lanet misin?
Düşman katledildi.
Nesin? Vur şunu da, vur vur vur. <laughs> Arkada mı ya?
Buraya kadar. Düşman
Doğan'ı şimdi senin ben var ya.
üç attı. Altında gerideyim.
Evet. Maç gider. Maç gitti daha doğrusu.
Üst kuleniz saldırı altında.
Alsınlar Lord'u da bitirebilirler şu an o şeye giderlerse, koridordan giderlerse. Toplu olarak.
Düşman lordu katletti.
Of. Yok ya, tutamaz Alfa burayı.
Üst kuleniz saldırı altında.
Onda o kafa yok. Onda o yetenek yok.
Kuleniz yıkıldı.
Adam ilk killini on dördüncü dakikada aldı. dokuz, sekiz, yedi, altı. İt o minyonları dışarı çıkarın.
Saldırı altında.
Artık ölümcül hatalara yer yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan Franco var ya. Bilerek şu an agresif yapam yapmıyorum.
Kuleniz
<sighs> Lord geliyor çünkü.
Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Ulti hazır. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı altında.
Rekabet olmamasından gına geldi artık.
Diyecek hiçbir şeyim yok. Diyecek hiçbir şeyim yok. Uf, kaç tane bronz var Allah aşkına? Geri zekalı. Geri zekalı. Bence o cici gümüş ona çok bile. Ona çok bile. yüzde otuz beş hasar atmışım. yüzde on üç vurmuş. Ne diyeyim ki ya? Of, ne diyeyim ki? İşte ben bu yüzden aslında bir ara oyunu bıraktım. Ya bu yüzden bıraktım. Reple ya, reple.
Of, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani her zaman da kazanamıyoruz. Yani ben bazen size söylüyorum ya hani işte sabahtan beri oynuyorum, işte maç çıkmıyor gerçekten, hani uğraşıyorum falan. Hani şu, bu maç gerçekten özet, özettir dediklerime. Valla. Ne diyeyim ki ya? İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video like atmayı da unutmayın. <laughs> Bu videoyu böyle kapatmak hiç içime sinmiyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.